Emin Pazarcı, Hadi çocuklar ahıra. Gazeteciliğin de sınırları ve bir ahlakı var. Ancak bazen o sınırları çok aşıyoruz biz. Kimi zaman toplum mühendisliğine soyunuyor, kimi zaman da kasıtlı algı operasyonları düzenliyoruz. Bunu da millete basın özgürlüğü olarak yutturuyoruz. Günlerdir bir haber ısıtılıp ısıtılıp vatandaşın önüne konuluyor. Ankara'da güneş battıktan sonra yapılan şarkılı türkülü protesto eylemleri yasaklandı. Yok böyle bir şey. Daha doğrusu var da sunum çok farklı. Ankara'da değil, Türkiye'nin her yerinde gün battıktan sonra eylem ya da gösteri yapmak yasak. Valilikler istese de yasak, istemese de. Çünkü iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu öyle emrediyor. Bu kanunun yedinci maddesi her türlü toplantı ve gösteriye güneş doğmadan başlanamayacağını, güneş batmadan bir saat önce de sona ermesi gerektiğini hükme bağlıyor. Demek ki ortada bir serbestlik yok ki yasaklansın. Ayrıca mesele şarkı ya da türkü değil, kanun maddesi ortada. Gece vakti şarkısız, türküsüz de eylem yapılamaz, klasik batı müziği de çalınamaz. Düzenleme o hal yokken de böyleydi, bugün de aynı. Avrupa ülkelerinin çoğunda da benzer uygulamalar var. Oralarda belediyeler bile zaman zaman devreye girip yasaklar koyabiliyor. Nitekim on altı Nisan öncesi Avrupa'da Türklerin düzenlemek istediği toplantılar belediyeler tarafından yasaklandı. Bir gazetenin ya da gazetecinin bunları bilmesi gerekir. Bilmeden bu tür haberler yapılıyorsa adına cehalet, bilerek yapılıyorsa kötü niyet denir. Bilinsin istedim. Şimdi gelelim bir başka meseleye. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkçe olmayan ve yanlış anlamlar taşıyan arena tabelalarının statlardan kaldırılması talimatını verdi. Bence son derece doğru bir tespit yaptı ve adım attı. Şimdi ben korkuyorum. Göreceksiniz bazı salonlarda da yer alan o tabelalar gidecek, yerlerini kapalı spor salonu ifadeleri alacak. Sanki salon açık bir yermiş ve açık spor salonu olurmuş gibi. Bunu da daha çok belediyeler yapacak çünkü oraların kapısına kapalı spor salonu yazma garabetini belediyeler başlattı. Türkçe denildiğinde acımız ve derdimiz o kadar çok ki, dilde fakirleşme, yabancılaşma ve kendimizi komik duruma düşürme süreci dolu dizgin devam ediyor. Arena tabelaları yerlerini statlara bırakacak ama biz çocuklarımızı ahıra göndermeye devam edeceğiz. Yine yuva yerine kreş kelimesini kullanacağız çünkü Hristiyanların Hazreti İsa'nın ahırda doğduğuna inandıklarını ve Fransızca kreş sözünün kutsal ahır anlamına geldiğini bilmiyoruz. Dilimizle bile esir almışlar bizi. Biz yine süper demeyi sürdüreceğiz. Hatta sonunu biraz da uzatarak güzel bir nesne ya da olay gördüğümüzde süper diyeceğiz. Güzel, çok güzel, şahane, harika, muhteşem, fevkalade, muazzam, övgüye değer gibi bütün kelimeleri atıp süpere devam edeceğiz. Kendimizi bir yabancı kelimeye esir edip Türkçelerine sırt çevirerek dilimizi alabildiğine fakirleştireceğiz. Mesela soru sorarken kullanılan neden sözcüğünü sebep yerine yamamayı sürdüreceğiz. Bu sebeple, bu yüzden, buna bağlı olarak, bunun için, bundan ötürü demek yerine bu sebeple yetecek bize. Yine yazılı metinlerden söz edeceğiz. Yazısız bir metin olurmuş gibi.
Geri vermenin iade etmek anlamına geldiğine bakmadan geri iade etmek diyebileceğiz. Fransızca'da nüans sözünün fark anlamına geldiğini bilmediğimiz için nüans farkı demeyi sürdüreceğiz. Fark farkı diyeceğiz yani. Sadece arena kelimesiyle sınırlı değil bizim acımız. Halimizi anlatmak için daha yüzlerce örnek verebilirim. İyisi mi burada bırakalım, yoksa içiniz kararır. Biz maalesef iyiyi, güzeli ve beğeniyi ifade etmek için bile manyak bir şey diyen bir toplum haline geldik bugün. Fransızca'da papalara Tanrı tarafından bahşedilen karizma kelimesini birine üstün vasıf yüklemek için kullanan Müslüman bir toplumuz. Kültür emperyalizmi yıllar içinde bizi çok kötü vurdu. Hem kendi dilimizden uzaklaşıyor hem de anlamını bilmediğimiz yabancı kelimelerle komik duruma düşüyoruz. Tadımız kaçınca Fransızca'da ahlak anlamına gelen moral kelimesini kullanıp moralim bozuk diyoruz. Üstelik böyle giderse içinde Türkçe kelimelerin de bulunduğu melez bir dil kullanan garip bir millet haline geleceğiz. İşte o yüzden Erdoğan'ın verdiği talimatı çok önemsiyor, Türkçemize sahip çıkmanın bir seferberlik haline gelmesini bekliyorum. Emin Pazarcı, Akşam.